Vakit epey geç oldu. Hadi yukarı çıkalım da ben sana yatak açayım. Uzanır dinlenirsin. Sabaha kadar böyle sandalyenin üzerinde olmaz ki. Tutulur her yerin. Hadi gözünü seveyim. Hadi. Yardım edeyim sana. Hadi Zeynep Anne.
Sus. Bana anne deme. Sayende unuttum analığı. Sakın, sakın anne deme bana. Benim oğlum yıllardır yerin altında yatıyor. Rahat yatak ne lazım bana? Taşta toprakta yatmışım. Hepsi bir. Serin uykular haram bana. Sen git. Başını rahat rahat koy yastığına.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Zeynep anne. Zeynep anne. Hadi Allah aşkına bir iki lokma bir şey ye. Bak tansiyonun yükselir, şekerin falan düşer. Allah korusun hasta olursun. Şu...
Şey getireyim ben sana. Heh. O şey yapar.
Merhaba. Kendime fırından poğaça alıyordum. Baktım sıcak sıcak gelirken size de getireyim dedim.
Sağ olun, zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti canım. Bu çayla da çok iyi gider mübarek. <laughs> Zaten misafiriniz de varmış. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ben sonra uğrarım ya.
Sağ olun. Poğaça yer misin?